Evet sevgili arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi yine sözümde durdum ve sizlere söz vermiş olduğum gibi Şat'ın çantalarının tanıtımı için Kaz Dağları'nın zirvelerine kadar çıktım ve gördüğünüz üzere karla da sizler sayesinde tanışmış oldum. Sevgili arkadaşlar, öncelikle sizlere Şat'tan kısaca bahsetmek istiyorum. Şat'ın ürünlerinden. Biliyorsunuz ki bunların 22'li, 26'lı, 38'li oluyor. Ben 38'lik olan tercih ettim çünkü daha alt olanlar bana uygun değildi. Ben kampçı bir adam olduğumdan dolayı küçük geldi bu çantalar bana. 38'liğini aldım. İçten körüklü. Sevgili arkadaşlar, kısacık şurasını hemen sizlere anlatmak istiyorum. Şöyle bir anahtarı var. Daha doğrusu iki anahtarı var. Birisi yedek. Yedeği yanımda bulundurmuyorum. Şu şekilde sağa doğru çeviriyoruz. Patlatıyoruz. Açılıyor. Açıldıktan sonra sevgili arkadaşlar şurada bir mandalı var. Mandalı çevirdiğimizde şu şekilde açılıyor. Aynı zamanda da görüldüğü üzere bu şekilde bir filesi var. Ve bu file içeriye koyduğunuz malzemelerin dışarıya kaymasını engellediği gibi bir de orta yerinde böyle evrak vesaire gibi bir şeyleri koymak için tasarlanmış bir filesi bulunuyor. Destek maksatlı ben içerisine bu şekilde bir köpüksü bir şeffaf bir şey koydum. Bu da içine zarar vermesin diye sevgili arkadaşlar, bunu büyütmek istediğimizde, yani 38'likten 46'lığa çıkarmak istediğimizde şurada görülmüş olan mandalları çeviriyoruz. Şu şekilde açıyoruz ve çekmek kaydıyla şu an 38 litreliğe kadar çıkmış oluyor içerisindeki haznesi ve benim için gayet de yeterli sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu görmüş olduğunuz kaskı da hani ne kadar büyük diye merak ediyor iseniz eğer, şu iç haznelerini kapatıyorum. Bakın şu şekilde bir kaskı içine monte edip filesiyle de birlikte tutturaraktan bunu, burayı da kapatıyoruz tabii ki. Şu şekilde kapatabiliyoruz. Bir buraya bir diğer tarafa çift kask. Eşyanız yok ise yedek kask bile alabilirsiniz yani. Sevgili arkadaşlar, kaskı içerisinden çıkarıyorum. Kaskımın ebatı tam bu kadar. Bu XX large görüldüğü üzere bu kaskı içine alabiliyorsa düşünün ki daha içine ne kadar malzeme fazladan alabilir. Aynı şekilde bunu yine kapatmak istediğinizde tekrar içerisindeki şu hazneleri açıyorsunuz. Kırmızı mandalları, üst mandalı. Daha sonra içeriye doğru şu şekilde itiyorsunuz ve kenarlardan tekrar kilitleyerekten Bu şekilde şeylerini de takarak, filelerini de takarak bu şekilde kapanışını yapıyorsunuz. Bir de sevgili arkadaşlar diyorsunuzdur ki bu çantalar üzerinde mi kalıyor? Ben bilmeyen arkadaşlar için bunu söylemek istiyorum. Bunun için de tekrar açtık. Şurada görmüş olduğumuz bir mandalımız var. Mandalımızı açıyoruz. Daha sonra sevgili arkadaşlar burayı çok iyi izleyin. Çok basit bir hamle yaptınız. Kapattınız. Yolunuza gidiyorsunuz. Bir küçük örnek daha vereceğim sizlere. Bunu doldururken de o kadar çok basit bunun doldurması ki. Bakın sizlere şunu göstermek istiyorum. Şu şekilde açtınız. Şöyle biraz hafif meyilli bir yere koyarsanız çok daha iyi olacaktır. Çünkü şu kapak kapanıyor. Buradan filesini açıyorsunuz. Yükünüzü buradan bastırıyorsunuz. İster körüklü haliyle ister körüksüz haliyle bastırıyorsunuz. Ondan sonra malzemeyi görüldüğü üzere şöyle kaldırarak takması da çok basit. Ben size bu demir hakkında da bilgi vereceğim. Önce şunu göstereyim. Vallahi hava da soğuk. Nefes nefese de kaldım biraz. Bakın takması da ne kadar basit, onu da size göstereyim. Tabii ben şu an bir hata yaptım. Şurayı açmadım. Burayı açmamızın sebebi nedir sevgili arkadaşlar? Onu da kısacık göstermek istiyorum. Şöyle sizlere yaklaştım. Şuralara bakmanız gerekiyor. Şöyle görülüyor mu bilmiyorum. Pardon, şuralara bakmanız gerekiyor. Ben de yanlış yer söylemişim. Bakın şu anda şurası açık. Bu da kitleme modu olmuş oluyor. Burada demiri içerisine kitlemiş oluyor. Şimdi haznemizi açtık. Şuradaki plastik aksamın olduğu, bu girintinin olduğu yer, demirimizin şuradaki iç bölmesine şu şekilde geçiriyoruz. Üst taraftan da getiriyoruz. Bakın takmak da şu kadar basit. Şöyle yaptık. Kapattık. Kapattık. Ve burada bununla alakalı olan işimiz bitmiş oluyor. Gelelim demir işine arkadaşlar. Araya hemen size demir işini de sıkıştırayım. Görüldüğü üzere şu şekilde bir demirimiz var. Normal şartlarda satılan demirlerin çoğunu biliyorsunuz. Demirler sadece şu parçayı satıyorlar. Şu demiri veren, şurayı da açıyorum sizlere. Arkadaşlar şunu göstermek istiyorum önce.
Şöyle gördüğünüz üzere şuradan vidalama ile bunu şimdi takıp sökmesi çok zor olacağından dolayı bir de bir sıkıntısı var. Onu hemen söyleyeyim. Arkadaşlar eğer bu demiri sipariş verecek olursanız eğer bunun imal eden kişi, yapan kişi Bursa'dan bir abimiz. Ahmet diye bir abimiz. Şimdi soyadını vermeyeyim. Kendi oluru var mıdır yok mudur bilemem. Şu vidaları satıyor ama ben bu vidalardan hiç memnun değilim. Çünkü aşırı derecede paslandı. Bunun kendi orijinal vidaları vardı. Bakın şöyle göstereyim. Tabi bundan büyüktü de örnek olsun diye veriyorum. Bakın hiç paslanma vesaire yok çünkü boyalı. Ama bu demirleri boyasız bir şekilde getirmesinden dolayı, vermesinden dolayı biz de böyle takmış olduk. Bilmeyerek acemilik ettik. Ve buradan yağmurda pas böyle aşağı akıp gidiyor. Aynı zamanda alt tarafını da paslandırıyor. Onun için ben bunlardan memnun değilim, bu vidalardan. Şu vidaları görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu vidaların da bak paslanmış şekilde. Ama bunun özelliği şu. Şu demirin buraya ayaklığın olduğu yere monte edilmesi önemli. Çünkü bakın şu, hemen sizlere şunu da göstermek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz parça takımı esnasında şuraya geliyor. Buraya oturtuluyor. Üst tarafa oturtuyorsunuz vesaire. Ve buradan da kitlemesini yaptığınız zaman çanta sapasağlam orada kalmış oluyor. Demirimden memnunum. Ama şöyle bir şey var. Ne kadar memnunum? Sade ve sadece söylemiş olduğum gibi bu vidalarından dolayı, somunlarından dolayı, paslanmasından dolayı memnun değilim. Geri kalan sağlamlık açısından 10 numara, bunu da tavsiye ederim. Ama eğer bunu isteyecek iseniz eğer kesinlikle ama kesinlikle bu vidalarını boyanmış bir şekilde isteyin ki böyle bu şekilde pas tutmasın. Arkadaşlar bunların tabii ki bazı arkadaşlar bunları tanıtan arkadaşların bazı yorumlarını gördüm. Yok efendim işte şu ayaklığı indirmesi, kaldırması vesairesi çok zor oluyor. Ayaklığı görüyorsunuz. Şurayı basmak kaydıyla bakın bana hiçbir zararı olmadı. Yani arkadaşlar illa poponuzu burayı dayayıp da kaldırmanıza gerek yok. Bir daha gösteriyorum çok hızlı bir şekilde. İndirdim. Bakın şurada bu kadarcık bir mesafemiz var. Normal şartlarda kalça şuraya denk geliyor. Ne yapıyoruz biz? Şuraya alt tarafa ayağımızı atıyoruz. Ve Bu kadar basit bir şekilde bunu kaldırabiliyoruz. Yani bunu arka ayaklıklara alır iken öyle çok da bir zorluk yaşamıyorsunuz. Bunu bilin isterim. Bir de sevgili arkadaşlar, bir merak edilen diğer bir soru da arka tarafa oturan artçının rahat rahat bir şekilde binip binemediği ile alakalı bir çok soru geliyordu. Ben buna iki kişi de bindim ve ikinci kişinin binmesinde de hiçbir sıkıntı görmedim. Şu anda sizlere bunu da göstermek isterdim ama hatta ben size şöyle bir şey göstereyim. Sevgili arkadaşlar, şuraya ayağını basan artçı, yani motoru da devirmek istemiyorum ama şuradan çok rahat bir şekilde ayağını şu taraftan attırmak kaydıyla yan tarafa, arka tarafa kendi mahalline geçiş yapabiliyor. Onda da hiçbir sıkıntı yok. Kesinlikle aklınızda herhangi bir soru kalmasın. Geçiyorum hemen diğer bir ekipmanıma. Bir de arkadaşlar şöyle bir çantamız var. Forte GT. Ben bunları hem yan çantaları hem de bu depo üstü olan orta çantayı Motospan'dan aldım sevgili arkadaşlar. Yani bu da reklam olsun diye söylemeyeyim. Oradan aldım ve çok seri bir şekilde geldi. Yan çantaları ben alalı bir 4-5 ay oldu. 4-5 ay önce ben 27 bin liraya aldım ve Türkiye'de araştırmalarım sonucunda en uygun fiyata Motospan'da olduğunu gördüm. Oradan sipariş verdim. Bunu da arkadaşlar 1300 liraya aldım diye hatırlıyorum. Ama ben bunu aslında böyle kısacık söylemek istemiyorum. Bunun da çok fazla bir şekilde bana faydası olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle yağmur geçirmediği söyleniyor. Bugüne kadar bir iki tane yağmur gördüm ama çok aşırı bir yağmurun içerisine girmediğimden dolayı yağmur konusunda çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Yani su geçirme konusunda. Şöyle öncelikle şunu göstermek istiyorum. Yan taraflarında şu şekilde 2 adet haznesi mevcut. Buralara ben bataryalarımı koyuyorum. Şu şekilde bazı şeylerimi koyuyorum. Ekipmanlarımın malzemelerini falan koyuyorum. Powerbank vesaire bu gibi şeylerin hepsine buraları alır arkadaşlar. Bunların içerisine yani cüzdan, efendime söyleyeyim kamerayı bile koyabilirsiniz yani. Bunu hemen kapatıyorum. Bir diğer haznesi ise iç haznesi bu sevgili arkadaşlar. Görüldüğü üzere bakın şöyle hemen göstereyim. Bir de öncelikle şunu koyup içerideki boş alanı da göstermek istiyorum. Bayağı bir boş alan var. İçerisinde bakın şu ekipmanlarım var benim. Bardaklarım var.
Arkadaşlar kameramı bunun içine koyuyorum. Çünkü kameranın çantasına burayı koyup da fazla yer kaplasını istemiyorum. Drone'umun kumandası var. Drone'um var. Drone'umun bataryaları var. Ve bir iki tane de böyle belgelerim var. Bakımlarla ilgili yapmış olduğum belgelerim. Yani bunları içerisine yerleştirdiğimde, tabii onların bir sıralaması var da şimdilik öylesine bir atacağım. Drone'u en üste koyacağım. Şu şekilde bakın hala ne kadar boş yer var. Hani ne koysam ne koysam dolmayacak gibi bir haznesi var. İçi de kar doluyor şu anda. Çok da tutmak istemiyorum içeride elektronik cihazlarım olmasından dolayı. Ama bunun en büyük özelliklerinden bir tanesi de sevgili arkadaşlar, şunu da söylemek istiyorum aynı arada. Bakın benim daha cırtlarım, yapışkanlarım duruyor. Bunları motora yapıştırmış bulunuyorsunuz. Onu da göstereceğim birazdan ama bunları hiç açmadım bile, dikkatinizi çekiyorsanız. Bakın yapışkanları hala üzerinde. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi sevgili arkadaşlar, bakın bunun yerine ben bu şekilde koyuyorum. Ki zaten üzerindeki yapışkanlar da bu şekilde olduğunu bana anlatmış oluyor. Bakın şunları şuralara yapıştırıyorsunuz normal şartlarda. Bunlar da kayışları. İpleri, bunların kayışları da vardı. Bu kayışları şuralardan bir yerlerden geçiriyorsunuz. Burayı sabitliyorsunuz. Ama buna bir gerek var mı? Yok. Neden yok? Onu da söylemek istiyorum. Yani bunu üreten firma sanki özenmiş, bezenmiş, demiş ki ben bunu ADV 350'ye göre üretmek istiyorum demişçesine. Bakın sevgili arkadaşlar, kendime doğru çekeceğim şimdi bunu. Bakın. Şu an asılıyorum, motoru da görün. Sallanıp sallanmadığını bakın. Bakın geliyor mu gelmiyor. İçerideki ekipmanları da kırmak istemiyorum ama tabii ki benim kaskım da düşecek. Eyvah eyvah. Onun için çok zorlamaya gerek yok. Bunu bu kadar anlamışsınızdır. Ama kolay olan ne? Bakın iki parmakla, üç parmakla böyle çıkarabiliyorsunuz. Yani bunu üreten firma demiş ki ADV 350'ye göre bir şey üretebilir miyiz? Demiş, planlamış, sanki öyle bir şey üretmiş. Ve bu bana da tokluk hissi veriyor. Hangi açıdan tokluk hissi veriyor? Motorun üzerindeyken ayaklarımı da şuraya koyduğumda, yani bir skuterın üzerinde değil de diğer normal motorların üzerine binmişçesine bana keyif veriyor sevgili arkadaşlar. Son olarak söylemek istediğim şey, Şu yan çantalarla birlikte trafikte diğer araçların olduğu yoğun trafiğin olduğu ortamlarda motorun nasıl gittiğiyle alakalı arkadaşlar. Bunları koyduğunuzda, özellikle de bunları 46 litreye çıkardığınızda, yani körüklerini açtığınızda elbette ki çıkıp da şeylerin içerisinden, araçların içerisinden eskisi gibi geçemezsiniz. Ki zaten biliyorsunuz ki motorun biraz heybetinden dolayı zaten öyle çok fazla araç aralarından gitmek biraz riskliydi. Ama böyle geçmeniz gene imkansız. Yani ister 38 litre olarak, isterseniz de 46 litre olarak olmuş olsun, körüklerinizi açmış olun. Yine geçemiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü artık siz trafikte bildiğiniz bir araç konumuna gelmiş oluyorsunuz. Ama bunun da bir sıkıntısı yok. Çünkü niye? Bunlar hani üzerinde kalıcı olmadığından dolayı kampa giderken veyahut da bir yere tura çıkarken bunları yanınıza alacaksınız. O zaman zaten trafikte de artık bir sıkıntınız, bir aceleniz vesaireniz olmayacağından dolayı, çevreyi göre, izleye gideceğinizden dolayı bunların sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama sizlere samimiyetimle bunu bütün içtenliğimle öve öve tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Benim o kadar çok işime yaradı ki kamp ortamlarında. Yani almadığım malzeme tencere, tava, efendim tüp, aklınıza ne geliyorsa bütün kamp ekipmanlarımı motora sığdırıp bu şekilde yollara koyuluyorum. Diyerekten sevgili arkadaşlar, video biraz uzun oldu ama sizlere 1, 2, 3 parça ekipmanı tanıtmış oldum. Bir de kapatmadan şundan bahsetmek istiyorum. Shoei'nin sevgili arkadaşlar XX large'ını aldım. Bunu Adana'dan aldım. Bu kaska çok para verdim. Sonra biraz içime oturdu. 47 bin liraya aldım. 50 bin liraydı. 3 bin lira düşüm oldu. 47 bin lira bile benim içime oturdu mu oturdu ama kask önemli dedik. Tabi sonra biraz pişmanlık oldu ama kullanmış olduğumdan dolayı geri iade de edemeyeceğimden dolayı şu an elimizde bulunuyor. Bundan ışıkları çıktı vesaireleri çıktı. Ama onlara da niyet ettim. Yapacak bir şey yok. Sevgili arkadaşlar, eldivenlerim biraz adi. Yani çok adi değil de bunları da 2023'te aldım. Aralık ayında Adana'dan motoru getirirken aldım. Hala sağlam. Venom diye bir marka kullanıyorum. Şuraları gördüğünüz gibi sert plastikten üretilmiş ekipmanlarım bunlar. Çantayla başladık. Kaskla sonlandırmış olduk.
Sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ben resmen dondum ve Kaz Dağları'ndan yine alçak kesimlere, sıcak bir bölgelere inmek istiyorum. Ilık bölgelere inmek istiyorum. Aklınızda herhangi bir soru varsa yorumlarda bunlardan bana bahsedebilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere bu teçhizatlarla alakalı bilgileri vermeye devam edeceğim. Ve sevgili arkadaşlar, abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. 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 Kalın.